Bireylerin ağzının koktuğunu anlayabilmesi aslında çok zor değildir ki herkes kendi kokusunu duyar. Bilhassa sabahları uyandığında ağızda duyulan çirkin koku kendisini kolayca ele verir. Ama buna rağmen her bireyin dilini fırçaladığı zaman ağzındaki kokunun ortadan kalktığını biliyoruz. Bu tip bir kokular, yani dilin sırtından gelen kokular için geçerlidir. Kullandığımız diş fırçası olarak kullandığımız fırçayı dilin arka yüzünden, dilin sırtından başlayıp ön tarafa doğru fazla basmadan, incitmeden, kanatmadan ve zedelemeden öne doğru sürükleyerek dilin sırtını fırçalamamız ağız kokusu için çok gerekli bir olaydır. Mümkünse her diş fırçaladıktan sonra dilin sırtını arkadan öne doğru sıvazlayarak, bulantı olsa bile, çünkü bulantı yönetilebilir bir reflekstir. Eğer biraz katlanırsanız bulantının ortadan kaybolduğunu görürsünüz. O nedenle bulantısı olanlar için söylüyorum. Dilin sırtını fırçalarken biraz ısrar etsinler. Aman dilim, midem bulandı deyip fırçayı ellerinden bırakmasınlar. Ayrıca da çinkolu diş macunlarını tavsiye ederim. Piyasamızda dört beş tane vardır. Macunun kutusunun üzerinden kendileri okuyabilirler. Çinko sitrat vardır bunun içerisinde diye yazabilir, yazıyor diş macunlarının üzerinde. Ayrıca da çinkolu diş macunlarının yanında çinkolu gargaralar vardır. Alkolsüz ve çinkolu gargaraları da önerebiliriz.